Ya o varken yemiş dünyanın güzelliği. O varken, o varken hatırın sayılırmış. O varken herkes gelir gidermiş. O varken akrabalar gelirmiş. Ne komşular geliyor, ne akrabalar geliyor. Evlatlar da kulağı asma. Çağrı çağrı getiriyorum. beş on dakika duruyor. Baba bir şey diyorum, ben gidiyorum diyor. Ha, kimse gelmiyor yani. Hanım, hanım her şeymiş. O bir hazineymiş de değeri gidince belli oldu. Bir hazine oymuş. Ayakta tutan beni oymuş. Ha, dünya onunla aydınlığımış. Ha, dünyam karardı. O gidince hiçbir yerde rahat edemiyorum. Hiç. O yok ya. Hiç rahat edemiyorum. O, o her şey oymuş. Her şey hanımmış. Hanım olmayınca ne kimse hatırımı soruyor,